İş arama sürecimde nasıl çılgın bir liste hazırladığımdan ve kendimi başvurulara adadığımdan bahsetmiştim. Araya Bienal projesi girmişti ama ben yine de tam gaz başvurulara devam ediyordum. Tam da o dönemde bir ofis beni mail atar atmaz görüşmeye çağırdı. İsmini ya da çalışmalarını çok bildiğim, duyduğum bir ofis değildi. Ama artık yeter ki iş olsun, neresi olursa olsun moduna geçmiştim. O nedenle mailleri sonrası çok heyecanlandım tabii ama umutlanmak da istemedim. Neyse gittim. Küçük bir ofis. Konumu iyi ki benim için önemli bir kriterdir. Çünkü bana kalırsa o ofis hakkında çok bilgi verir. Uzak ya da yakın olmasından bahsetmiyorum bakın. Fizan'da olsa giderim ama alakasız, izbe bir yerdeyse ya iş yapmıyor ya da imajını çok önemsemiyor gibi düşünürüm. Biraz İngilizce, biraz İtalyanca bir görüşme oldu. Öğrendim ki patron da bizim okuldan mezunmuş. Oo dedik ne hoş, dünya ne küçük. Sonrasında İstanbul'a övgüler, bizlere övgüler. Yağ çektiğini de anladım ama benim vatan millet sevgimi bilen bilir, bir hoşuma da gitti tabii.